Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğenip kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Teşkilat dizisinin güzeller güzeli başrol oyuncusu Deniz Baysal'dan yepyeni paylaşım geldi. Teşkilat dizisinin sezon finaline çıkmasının ardından tatile çıkan Deniz Baysal'dan yepyeni görüntüler geliyor. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde derledim. Umarım beğenirsiniz. Deniz Baysal ile ilgili her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. Tüm yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.